Temmuz'la Aralık ayları içerisinde işte bu değişkenlere bağlı olarak herhangi bir e, tarihte inşallah ilk uçağımızı indireceğiz.
Dev projede sona gelindi. Türkiye'nin deniz dolgusuna inşa edilecek ikinci havalimanı olacak Rize Artvin Havalimanı'nın yüzde yetmiş altısı tamamlandı.
üç kilometrelik pistiyle dünyada şu anda her modeldeki en geniş gövdeli uçakların inebileceği nitelikte bir pist. Dolayısıyla yapıldığı andan itibaren ulusal ve uluslararası anlamda e, ihtiyaç hissedilen tüm hala, havaalanı özelliklerini taşıyacak. Dolguyu yaparken e, taşı toprağa alıp gidip denize doldurmuyoruz. Çok özel malzemelerle denizin altı iğne gibi işleniyor. Denizin altında dalgıçlar var. Her taş büyüklüğüne göre bir yere yerleştiriliyor. Üst yapımız da böyle.
Yılda üç milyon yolcunun kullanması beklenen havalimanına ilk uçağın iniş tarihi de belli oldu.
Temmuz'la Aralık ayları içerisinde işte bu değişkenlere bağlı olarak herhangi bir e, tarihte inşallah ilk uçağımızı indireceğiz. Ama Allah'ın izniyle bu yılın sonunu geçmeyecek o tarih.
Havalimanının kulesi de çay bardağı figürü olacak.
Kuleyi bir dikdörtgen, yukarıya doğru e, uzanan bir dikdörtgen şeklinde görüyorsunuz. Ama ondan sonra onun dışında e, çok özel malzemelerin kullanıldığı bir çay bardağı göreceksiniz.
Dev proje bölgenin turizmine büyük katkı yapacak.
Havalimanımızın terminal binalarına da artık e, son malzeme seçimlerine kadar tespitler yapıldı.